Okullar açılıyor. Daha doğrusu yaklaştı. Açılacak yani eninde sonunda. Bunun bir kaçışı yok. Ve sürekli birçok alışveriş sitesinde peşin fiyatına dokuz taksit kampanyası. Yok laptopları çok düşürdük. Bir satın alım yapacaksınız. Bir üniversiteye gideceksiniz. Yanıma bir laptop aldırayım diyorsunuz. Kıyak yaptırayım kendime. Ama yok R T X dört bin altmış mı? Yok R T X beş bin altmış mı? beş bin elli mi alsam dört bin elliler ucuzlamış sanki. on altı gigabayt RAM mi? otuz iki gigabayt RAM mi? Bu T G P değerine, bu gibi şeyler kafanızda çok fazla karışıklığa sebep oluyorsa hoş geldiniz dostlar. Ben Beetekno'dan Serdar ve bugün en iyi anlayacağınız şekilde size bunu anlatacağım. Neyi satın almanız gerekiyor, neyi satın almamanız gerekiyor güzel önerilerle ortadan kaldıracağız. Sesim birazcık boru gibi geliyor olabilir. Hastayım, kusura bakmayın ama yine de size video çekmeye çalışıyorum. O yüzden beğenip abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hadi devam ediyoruz. İlk olarak şu en büyük kafa karışıklığını bir giderelim. R T X kırk serisi mi yoksa yeni R T X elli serisi mi? Genellikle rakamı büyük olanın daha iyi olduğunu düşünürüz, değil mi? Ama bu sefer durum biraz daha farklı. Yaptığımız testler ve araştırmalar şunu net bir şekilde gösteriyor. Ham oyun gücüne baktığımızda iyi beslenen bir R T X dört bin altmış, R T X beş bin elliden bir tık daha performanslı. Ama aradaki fark oldukça az. Asıl teknoloji ayrımı R T X beş bin ellinin sahip olduğu yeni nesil D L S S dört ve Multi-Frame Generation teknolojisi. Bu teknoloji yapay zeka ile araya ekstra kareler ekleyerek F P S'i ciddi anlamda arttırabiliyor. Yani eski oyunlarda R T X dört bin altmış ham güçte öndeyken geleceğin oyunlarında D L S S dört destekli R T X beş bin elli daha yüksek F P S değerleri sunma potansiyeli taşıyor. Ve ikinci kritik soru T G P, ekran kartının desteklediği watt değeri. Gerçekten bu çok önemli bir şey. En çok dikkat etmeniz gereken nokta bu. O yüzden aynı ekran kartına sahip olup farklı watt değerlerinde çalışan iki tane cihaz önereyim hemen. Birisi M S I Cyborg modelinde kırk beş watt güçle çalışıyor dört bin altmışın. Diğeri Dell G on beşte tam yüz kırk watt güçle. Aradaki performans farkı yüzde elliyi bulabiliyor. Bu da bize şunu gösteriyor. Bir laptop alırken sadece model adına değil T G P değerine de mutlaka dikkat etmeliyiz. Şimdi abi şu ana kadar öğrendiğimiz en basit bilgiler ışığında bir sıralama yapalım. Hangi laptopu almalıyız, almamalıyız buna karar verelim. Ben bu videoda konuştuğumuz tüm laptopların isimlerini, model numaralarını açıklamalar kısmına yazacağım dostlar. Ama bağlantı bırakamıyorum. Neden? Çünkü çok fazla bağlantı olduğu zaman YouTube spam olarak algılayabiliyor. Kusura bakmayın, o model numarasını aratın. Zaten olabildiğince uygun fiyatlı modelleri tercih etmeye çalıştım. Yani gidip de beş bin ellinin seksen bin liraya satılan modelini koymadım videoya. Bilginiz olsun dostlar. Bu arada videoyu beğenmiş miydiniz? Yani hala beğenmediyseniz hoşunuza gidecek bir video, anlamışsınızdır yani. Şimdiden bir beğen butonuna basarsanız çok sevinirim dostlar. Olabildiğince sponsorsuz, şeffaf içerikli videolar oluşturmaya çalışıyoruz. Bunu da sizin beğenilerinizle devam ettirebiliriz. Eyvallah. on yedinci sıramızda yer alan M S I Cyborg on beş dört bin altmışlı bir laptop, ince ve hafif bir tasarıma odaklanmış bir model. Bu şık tasarımı mümkün kılmak için T G P değeri kırk beş watt gibi oldukça düşük bir seviyede tutulmuş. Bu durum kartın performans potansiyelini sınırlıyor. Eğer önceliğiniz taşınabilirlik ve esneklikse bu bir tercih olabilir. Ancak maksimum oyun performansı arıyorsanız daha yüksek T G P'li alternatifleri değerlendirmek daha doğru olacaktır. Mesela Casper Excalibur G sekiz yüz yetmiş modeli var. Bu modelin konfigürasyonu oldukça cömert. Tam otuz iki gigabayt RAM sunuyor. Ancak orta segment bir R T X beş bin elli ekran kartıyla geliyor. Modern oyunların çoğu on altı gigabayt RAM ile çok rahat çalıştığı için oyun odaklı bir kullanıcı bütçesini otuz iki gigabayt RAM yerine daha güçlü bir ekran kartına sahip bir modele yönlendirerek daha yüksek bir oyun performansı elde edebilir. Yani sürekli iki üç senede bir bilgisayar değiştiren birisiyseniz, giriş seviyesi modelleri kullanıyorsanız dostlar beş bin elli, dört bin elli gibi on altı gigabayt RAM'i tercih ederek daha fiyat performans odaklı bir laptop satın alabilirsiniz. Oradaki RAM'den arttırdığınız bütçeyi biraz işlemciden kısarak dört bin altmışlı bir model satın alırsınız dört bin elli almak yerine. Ya da aynı fiyat skalasını sağlayabiliyorsanız beş bin ellili bir model almak yerine beş bin altmışlı bir model satın alabilirsiniz. Yani şimdi burada adam size otuz iki gigabayt RAM verdi diye bu otuz iki gigabayt RAM işinize yarayacak diye bir şey yok. Çoğu zaman burada on altı gigabayt RAM oyun performansı açısından işinizi görüyor. Ama siz ekstra tabii ki ben oyunda oynayacağım bu bilgisayarda ama Adobe Premiere Pro'ya gireceğim, edit yapacağım, After Effects'te kullanacağım diyorsanız olabildiğince yüksek RAM'e sahip olmanız avantaj olacaktır. Şimdi birazcık Game Garage ve Erazer markasından da bahsedelim. A M D Ryzen dokuz yetmiş sekiz kırk beş H X gibi gerçekten güçlü işlemcilere sahip modelleri var. Bu işlemciler profesyonel video düzenleme veya mühendislik uygulamaları için harika bir güç sunuyor. Ancak bu gücün yanında orta segment bir R T X beş bin elli ekran kartı bulunuyor. Eğer kullanım amacınız ağırlıklı olarak oyunsa bu işlemcinin tüm potansiyelini kullanmanız pek mümkün olmayacaktır. Game Garage ve Erazer biliyorsunuz ki şu an piyasadaki en uygun fiyatlı modelleri satmaya çalışıyor. Game Garage yerli bir markamız gerçekten. Özellikle ben beş bin altmış, beş bin yetmiş, beş bin yetmiş Ti, beş bin seksen çok fiyat performans modeller sunuyor. Ama beş bin elli serisinde kullandığı bazı işlemciler harbiden beş bin ellinin yanında çok güçlü kalıyor dostlar. Erazer'de yeni Türkiye pazarına katılan bir marka. Harbiden sevdiğim, hatta çok yakında bir ürün gönderdi bize. O ürünü de inceleyeceğiz. Kesinlikle şeffaf bir inceleme olacak. Beğendiğim bir marka. Test ediyorum şu an, aktif olarak kullanıyorum. Gerçekten güzel. Sadece burada konfigürasyona da dikkat etmeniz gerekiyor dostlar. Şimdi birazcık da bütçe dostu R T X dört bin ellili modellere bakacağız arkadaşlar. Giriş seviyesinde R T X dört bin ellilerin de fiyatı oldukça düşmüş durumda ya da düşük mü geliyor bize? Hani o bazen alışveriş sitelerinde en düşük fiyat göster diyoruz. Bir bakıyoruz gerçekten gözümüze böyle sıralamadan dolayı çok düşük geliyor ama durum çok da öyle olmayabilir. Gelin izlemeye devam edin. Örneğin yine M S I Cyborg on beş R T X dört bin ellili modeli yine tasarıma odaklanan kırk beş wattlık bir T G B değeri sunuyor. Baktığınız zaman fiyatı çok düşük. Ama bu kartın potansiyelini tam olarak yansıtamamasına neden olur dostlar. Acer Nitro V on beş ise oldukça yaygın bir durumda karşımıza çıkıyor. sekiz gigabayt RAM. Başlangıç fiyatı çok cazip olsa da günümüz oyunları için on altı gigabayt RAM artık standart haline geldi. Bu nedenle bu modeli tercih ederseniz yakın zamanda bir RAM yükseltmesi yapmanız da gerekecek. Bunun da bir ek maliyet oluşturduğunu düşünürsek mantıklı olmayabilir dostlar. Ama unutmayın, tekrardan söylüyorum. Ben burada sizin mantıklı satın alım yapmanız için uğraşıyorum. Ya senin cebinden o kadar para çıkıyorsa git kardeşim al, o senin hakkındır. Çünkü senin bütçen zaten maksimumu odur. Ona göre oynarsın. Yüksek ayar oynamazsın, orta ayar oynarsın, düşük ayar oynarsın. Yine oynarsın. Ama tabii ki bunları da bilmen lazım. Mesela Lenovo L O Q'un dört bin ellili bir versiyonu var. Bu modelde T G P değeri ve marka kalitesi iyi bir seviyede. yirmi dört gigabayt RAM'i bulunuyor. Bu standart dışı bir konfigürasyon. yirmi dört gigabaytı çok göremezsiniz. R T X dört bin elli için biraz fiyatı yüksek gibi ama mantıklı seçeneklerden birisi dostlar. Çünkü dört bin ellinin watt değeri güzel. Sadece bu noktada birazcık bütçe araştırması yapmak lazım. Çünkü bu fiyata yakın dört bin altmışlı bir şey alabiliyorsanız dört bin altmış ile dört bin ellinin arasında kayda değer bir fark var dostlar. Şimdi videonun bu kısmı çok önemli dostlar. Neden çok önemli? Çünkü fiyatına göre en makul konfigürasyona sahip olan modelleri konuşacağız. Şimdi H P Victus modeli var. Yine ben marka modeli karşınıza getiriyorum. Açıklamalarda da yazıyor olacak. Bu modeli aklınızda tutun çünkü ona geri döneceğiz. otuz dokuz bin üç yüz doksan dokuz liraya yüz yirmi wattlık güçlü bir R T X dört bin altmış, bir terabayt S S D ve on altı nokta bir inç ekran sunuyor dostlar. Lenovo L O Q on beş bulunuyor. H P'den biraz daha yüksek bir fiyata sahip olsa da genellikle kasa kalitesi ve termal yönetimiyle öne çıkan bir seri. yüz beş watt T G P'li R T X dört bin altmış, otuz iki gigabayt RAM ve bir terabayt S S D ile çok dengeli bir paket sunuyor. Sırada yeni bir H P Victus modeli var. Bu makine tam bir performans canavarı. kırk üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye masaüstü sınıfı i beş on dört bin beş yüz H X işlemciyi yüz yirmi wattlık R T X dört bin altmış ile birleştiriyor. Fiyatına göre sunduğu işlemci gücü gerçekten harika. Sırada ise saf gücü önem verenler için Dell Gaming G on beş serisi var. Güçlü bir i yedi on üç bin altı yüz elli H X işlemci ve gücü hiç kısılmamış tam yüz kırk wattlık bir R T X dört bin altmış. Bu laptop alabileceğiniz en yüksek ve sürdürülebilir dört bin altmış performansını sunmaya hedefliyor. Performans lideri var tabii ki. Game Garage Slayer X yedi T modeli dostlar. beş bin altmış C iki diye de uzatılmış bir ismi var. Listenin en iyi işlemcisi, en iyi ekran kartı R T X dört bin altmış. Quad H D Plus ekran, yüz seksen hertz'te yenileme seviyesi, otuz iki RAM. Bütçeniz yüksekse ve en üst düzey performans arıyorsanız aradığınız makine bu dostlar. Buraya kadar önerdiklerim fiyatını hak eden ve konfigürasyonu güzel olan modeller arkadaşlar. Bütçenizi buraya kadar çıkartabiliyorsanız bu modelleri aldığınız zaman fiyatınızın hakkını verecek bir performansa sahip olacaksınız. Ama bitmedi çünkü daha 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 hak edenler var. Devam ediyoruz. Şimdi bu videoda ortalama on yedi tane falan laptop modelinden bahsediyoruz ve bence bu listede bunu en çok hak eden, parasının karşılığını en iyi veren model H P Victus Gaming Laptop modeli dostlar. Model numarasını yine yazıyorum açıklamalara ve ekrana. Neden mi? Çünkü otuz dokuz bin üç yüz doksan dokuz T L gibi rekabetçi bir fiyata bir oyuncunun aradığı tüm temel özellikleri en iyi dengede sunuyor. Yüksek güçlü yüz yirmi wattlık bir dört bin altmış var. Modern bir işlemci, on altı gigabayt altın oran standart bir D D R beş RAM ve bir terabayt yeterli bir S S D. Bu fiyata sunduğu oyun performansı ve donanım paketi bu listedeki en mantıklı fiyat performans oyuncu laptopu yapıyor dostlar. Bütçesini verimli bir şekilde kullanmak isteyen, düşük fiyata daha yüksek performans almak isteyenler bu modele göz atabilir. Ama fiyatlar maalesef değişken olabilir. Siz bu videoyu izlediğinizde o aradaki bir iki günlük farktan dolayı bile bu fiyatlar değişebilir dostlar, bilginiz olsun. Abi şimdi bizim kafamız çok karıştı ya. Ulan bizi yalan ettin <laughs> diyorsan izlemeye devam et. Hemen kısaca özetliyorum ve topluyorum dostum. Ama sonra videoyu mutlaka beğenmen lazım. Ufak da bir dipnot geçeceğim. Onu da kaçırmadan izle lütfen. Bütçe limitiniz yoksa ve en iyisini istiyorsanız Game Garage Slayer X yedi T beş bin altmış C iki versiyonu en üst düzey performansı sunacaktır. Harika bir fiyata en iyi oyun deneyimini arıyorsanız H P Victus'un bu modeli tam bir fiyat performans şampiyonu. Önceliğiniz garantili, istikrarlı ve en yüksek güçse Dell G on beş elli beş otuz modeli sağlamlığı ve tam güç yüz kırk wattlık R T X dört bin altmış ile sizin için ideal dostlar. Ve son olarak geçeceğim dipnota gelelim. beş bin elli korkutucu bir ekran kartı gibi görünebiliyor. Biz de ilk çıktığında böyle düşündük ve hala da fiyatlarının pahalı olduğunu düşünüyoruz. Ama Nvidia'nın günümüzde yazılım teknolojisine çok önem verdiğini ve yazılım sattığını düşünürsek ileriki oyunlarda yeni gelecek D L S S dört güncellemeleri, Multi-Frame Generation geliştirmeleriyle R T X dört bin elli, dört bin altmış gibi ekran kartlarının üstüne çıkacak F P S değerlerine ulaşabilir R T X beş bin elli serileri. O yüzden fiyatların ucuzlamasını beklemek mantıklı olabilir ama R T X elli serisine çok da önyargılı yaklaşmayın. Uygun fiyatlı fiyat performans bir şey bulursanız almaya dikkat edin. En azından yeni nesil yazılım teknolojileri sayesinde ileriki güncellemelerde daha iyi bir oyun deneyimi yaşayabilirsiniz. Bu da benim profesyonel görüşüm dostlar. Siz böyle düşünürsünüz, düşünmezsiniz bilmem ama bu video hoşunuza gittiyse beğenip abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.